Şöyle kenara çekelim şunları. Şöyle alayım. Kaydımızı da açtık. Haydi başlayalım. Şimdi İnkılap tarihinde ilk dersimiz bugün. Şimdi neyi göreceğiz, neyi yapacağız, nasıl işleyeceğiz ondan bir bahsedeyim. Şimdi birincisi şu İnkılap tarihi KPSS tarihte en fazla soruyu gelen yerlerden bir tanesi. Aslında öğrencilerin çoğu da bu kısma çok fazla çalışıyor. Haklılar. Çünkü tek bir konu ister istemezse 10-15 arasında soru geliyor. Bu da ister istemezse öğrencinin özellikle bazı bölümler, mesela müzik öğretmenliği şu gibi filan bölümler için yeterli olan bir kısım. Onun için öğrenci en fazla bu kısma çalışıyor. Artı bu kısım yakın tarih öğrencinin aklında daha fazla kalıyor. Ondan dolayı öğrenciler burayı rahat rahat yapabiliyorlar. Ama şöyle bir şeyimiz var bu kısımda da. Yani isim çok, teferruat çok. Bu da ister istemezse KPSS'nin bu kısımda çok rahat at koşturmasına sebebiyet veriyor. Bu da öğrenciyi yoruyor haliyle. Peki biz nasıl yapacağız? Biz şöyle bir yol izleyeceğiz. Şimdi normalde İnkılap tarihi MEB müfredatına bakacak olursak şeyle başlar. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlar. Ama biz şimdi Mustafa Kemal'i direkt Samsun'a çıkartırsak bir şeyler boşta kalıyor. Ondan dolayı biz sizinle bu dersimizde 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başı Osmanlı diyerekten bir başlayacağız. Bu dönemde Osmanlı neler yapmış, içeride ve dışarıda durumları nelermiş, onları bir göreceğiz. Daha sonra Osmanlı'da ortaya atılan fikir akımları var. Onlara bir bakacağız. Ondan sonra da Osmanlı'nın son siyasi olayları deyip işte 31 Mart, ne bileyim Balkan Savaşları, Trablusgarp Savaşı, Birinci Dünya Savaşı diyerekten adım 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 İnkılap tarihine doğru giriş yapacağız. Şimdi ilk konumuz şu olacak. Hemen şöyle bir aşağıya bir alayım. <coughs> Şimdi başlığımız, konumuz şu. Şunu kırmızıya alalım. Heh. 19. yüzyıl ve 20. yüzyılda Osmanlı diyeceğiz. 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başlarında Osmanlı'da ne var? Önce bir ondan bahsedeceğiz. Şimdi 19. yüzyıl dediğimiz dönem, ola ki Roma rakamlarını bilmezsiniz veya yüzyılları. 19. yüzyıl 1800'lü yıllar.
20. yüzyıl ise 1900'lü yıllar. Şimdi 18. yüzyılın sonu yani 1850'den sonra 20. yüzyılın başları yani 1950'ye kadar 1850-1950 arasında neler olmuş onlardan bir bahsedeceğiz. Birincisi şu. Bu dönemde Osmanlı'ya bakacak olursak Osmanlı'nın içeride ve dışarıda çok büyük sorunları var, sıkıntıları var. Öncelikle dış politikasına bir bakacağız. Osmanlı dış politikada ne yapıyor? Mesela dış politikaya bakacak olursak Osmanlı'nın bu dönemi yani 19. yüzyıl sonu 20. yüzyıl dönemi Osmanlı için dağılma dönemi, bir diğer ismiyle çöküş dönemi diyoruz biz bu döneme. Dağılma, çöküş. Peki dağılma ve çöküş döneminde Osmanlı'nın sıkıntısı ne? Sıkıntı şu. Bu dönem itibariyle bizim pek de dost ülkemiz yok. Özellikle bu dönemde çok fazla mücadele ettiğimiz, çok fazla böyle kavgalar yaşadığımız devletlerin başında gelen devletlerden bir tanesi bu dönemde İngiltere. Mesela İngiltere 19. yüzyılda veya 20. yüzyıl başlarında Osmanlı'dan neler istiyor? Bir kere İngiltere'yi görür görmez şu gelecek aklımıza. İngiltere bu dönem itibariyle sömürgeci. Ta 18. yüzyılda başlattığı sömürgeci politikasını bu dönemde de devam ettiriyor İngiltere. Peki bu sömürgesi bu dönemde nasıl ilerliyor? Bir kere o İngiltere'de sömürgecilik zihniyeti arttı. Sömürgeyi arttırmam lazım diyor İngiltere. Neden? Çünkü İngiltere'de 19. yüzyıl itibariyle sanayi devrimi yaşandı. Yaşanan bu devrimden dolayı İngiltere'de şu üç şey ihtiyacı felaket arttı. Mesela ham madde. Ham madde ihtiyacı arttı. Başka? Pazar arayışı veya yeni pazarlar arayışı arttı. Ama hepsinden önemlisi bu dönemde İngiltere'nin bir şeyde çok fazla ihtiyacı var. O da ne? Enerji. Şimdi nasıl şöyle? Şimdi 1900'lü yıllarda sanayi devrimi İngiltere'de dokumada, tekstilde başlar. Yani İngiltere kumaş üretimini arttırdı. Buharlı makinelerin gücünü öğrendiler ve çok hızlı, çok seri kumaş, tekstil üretmeye başladılar. Bu kadar hızlı ve seri üretince ister istemezse ham madde yetiştirmesi lazım. Ürettikleri ürünleri hızlı satması lazım. Pazar arayışları arttı. Ama hepsinden önemlisi bu buharlı makineleri besleyecek enerjiye ihtiyacı var. Enerji ihtiyacı da arttı. Bu dönemde dünyada en büyük enerji kaynaklarından bir tanesi kömür. Ama yeni bir enerji kaynağı keşfetti İngiltere. O da ne abi artık? Petrol.
Yani İngiltere'nin bu dönemde sömürgesinin artmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi şu petrol ihtiyacını karşılaması lazım. Onun için dünyada en çok petrol noktası neredeyse oraya gözlerini diktiler. Peki nerede bu petrol noktaları en çok bu dönem itibariyle? Hemen şuraya da bir tane not iliştirelim. Nota da şunu diyeceğiz. Bu dönemde dünyada en çok petrol noktası nerede? Tabii ki Osmanlı'da. Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarında. Peki biz bunu nasıl öğrendik? Bizim bu kadar fazla petrolümüzün olduğunu nereden öğrendik? İkinci Abdülhamit döneminde Abdülhamit Avrupa'dan birçok uzman getirtirdi. Getirdiği bu uzmanlarla beraber ki Abdülhamit ileri görüşlüdür. Osmanlı'da petrol noktaları var mı bir bakın dedi. Abi adamlar dağıldılar, güzelce bir araştırma yaptılar. Yaptıkları araştırma noktasında Osmanlı'daki petrol noktalarını haritalaştırdılar. Ve haritalanan bu noktalarda en çok petrol Orta Doğu'da çıktı. Yani biz de petrol olduğunu bulduk. Ve sadece ama sadece bu petrol noktalarını bulduk. Yani tutup da doğru düzgün bir kazı veya petrol çıkartma işlemine girişmedik. Ama tüm dünyaya neyi gösterdik? Biz de petrol olduğunu gösterdik. Ve o zaman petrolün peşinde olan herkes nereye yöneldi? Osmanlı'ya. Yani bu dönemde İngiltere'nin derdi şu. Osmanlı'nın Orta Doğu petrollerini istiyor. Hatta biz buna, yani bunu isterken şunu söyleyeceğiz. Bu adamlar Orta Doğu petrollerimizi istiyor ya. Şunu söylüyoruz her seferinde İngiltere için. İngiltere bu dönem itibariyle dünya üzerindeki siyah noktaları kovalıyor. Yani petrol bölgelerini kovalıyor. Buraları ben alayım istiyor. Bu İngiltere'nin amacı. Osmanlı ile olan münasebeti de bu. Bu dönemde bir diğer münasebetsiz devlet Fransa. Namussuz Fransa. Yalaka Fransa. Peki Fransa bu dönemde nasıl? Abi namussuz Fransızlar da bu dönemde sömürgeci. Bunlar da sömürge yapmak istiyor. Peki neyi sömürmek istiyor? Fransızlar bu dönem itibariyle dünya üzerindeki tarım noktalarını istiyor. Bak Fransızlar günümüz Avrupa'sında en fazla tarımla uğraşan Avrupa ülkesidir. Dünyanın en büyük tarım arazileri hep Fransızların elindedir. Hatta adamlar <clears throat> Dünyada ilk defa başka ülkelerden arazi kiralayarak tarım yapmaya başlayan bir devlettir. Fransızlar tarımı sever. Daha doğrusu şöyle, gırtlağına düşkün millettir Fransızlar. Ve aç kalmayı istemiyorlar Fransızlar. Onun için adamlar buldukları hemen hemen her noktaya ekim yapıyorlar. Yani bir şeyler çıkartmak istiyorlar, mahsul çıkartmak istiyorlar. Ve bu adamlar da dünya üzerindeki tarım noktalarını kovalıyor. Peki dünyadaki en büyük tarım noktaları nerede? Osmanlı'da. Özellikle de nereleri istiyorlar? Osmanlı'nın elindeki Orta Doğu, Kuzey Afrika artı Güney Doğu Anadolu. Bak hemen hemen hepinizin de hatırlayacağı bir nokta var. Mesela Birinci Dünya Savaşı sırasında Fransızların işgalinden biz nereleri kurtardık Anadolu'da? Antep, Urfa, Maraş, Suriye, Hatay, Mersin. Bak bu taraflardan çıkarttık Fransızları. Fransızlar Antep, Urfa, Maraş'ı ne için istiyorlar? Çiğ köfte için mi istiyorlar? Yok. Ne için istiyorlar? Veya kebap için mi? Değil. Tarım arazileri çok fazla. Yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'nın en büyük tek parça ekilebilen tarım arazisi Urfa'da. Urfa'daki şeyde, çiftlikte, devlet çiftliğinde. Tarım kredilerin çiftlikleri var. Orada bak mesela. Yani buralar tarıma çok uygun araziler. Ve Fransızlar da Osmanlı'nın tarıma uygun arazilerini istiyor. Yani nasıl ki İngiltere siyah noktaların peşinde, Fransızlar da Osmanlı'daki yeşil noktaları istiyorlar. Yani tarım arazilerini istiyorlar. Başka? Bu dönemde bizi ilgilendiren bir diğer devlet ise Ayu. Yani Çarlık Rusya. Çarlık Rusya bizden ne istiyor? Bir kere Çarlık Rusya'yı görür görmez aklınıza hemen şu geliyor. Çarlık Rusya demek sıcak denizlere inme politikası demek. Bu adamlar sıcak denizleri istiyorlar. Güzel. Peki Çarlık Rusya sıcak denizlerden kastettiği yer nere? Karadeniz mi? Akdeniz mi? Şimdi piyasada ders anlatan öğretmenler başlıyor. Çarlık Rusya'nın amacı diyor Karadeniz, Karadeniz'e inmek. Şimdi mantıken bir düşünek. Düz mantık git. Çarlık Rusya sıcak denizlere inmek istiyor. Düz mantık gidecek olursak Karadeniz mi sıcak, Akdeniz mi sıcak?
Bir, Akdeniz daha sıcak. Diye ki Ruslar romatizmalar. Romatizmalarımız iyi gelsin diye adam sıcak denizleri istiyor. Karadeniz'de ne işi var adam? Mecbur Akdeniz'e inecek. Bu bir. Yani saçma yorum olarak. İkincisi, bu adamlar romatizma için mi geliyor? Yok. Ticaret için geliyor. Dünya üzerinde en büyük ticaret Karadeniz'de mi dönüyor, Akdeniz'de mi dönüyor? Kardeş Akdeniz'de dönüyor. Ne işi var adamın Karadeniz'de? Ya ama hocam bunlar Karadeniz'e indiler. Evet. Niye indiler? Akdeniz'e inebilmek için ilk indikleri deniz Karadeniz oldu. 1792 yaşla beraber bu adamlar Kırım aldılar yaşla. Böylece Karadeniz'e hükmettiler. Peki Ruslar Karadeniz'de mi kalmak istiyordu, Akdeniz'e mi inmek istiyor? Akdeniz'e inmek istiyor. Peki bu dönemde ne yapacaklar o zaman? Ruslar Akdeniz'e inebilmek için, Karadeniz'den Akdeniz'e geçebilmek için nereye almaları lazım? Osmanlı'daki, hemen şöyle yapalım. Osmanlı'nın elindeki boğazları artı İstanbul'u ele geçirmeleri lazım. Gene hatırla. İnkılap tarihinde, Kurtuluş Savaşı sırasında, Birinci Dünya Savaşı pardon. Çarlık Rusya nereye çökmeye çalışıyordu abi? Çanakkale'ye çökmek istiyordu. İstanbul'a çökmek istiyordu. Yapılan tüm gizli ittifak antlaşmalarında Çarlık Rusya İstanbul'u ve Boğazları istiyordu. Niye? Sıcak denizler işte Akdeniz'e inebilmek için buraları istiyor. <clears throat> Rusların da amacı bu. Peki bu dönemde iki tane de sürpriz yumurtamız var bizi ilgilendiren. Bunlardan bir tanesi siyasi oluşumunu geç tamamlayan Piomento dediğimiz, bak Piomento diyorduk. Artık makarnacı bu adamlar, pizza kafalılar. İtalyanlar. İtalyanlar ne istiyor? Bu dönemde İtalyanların derdi ne? Abi İtalyanların lütfen ama lütfen şunu unutma. Bak bu 2 gün sonra Çağdaş Türk Dünya tarihinde de karşımıza gelecek. İtalyanların 18. yüzyılda ortaya attıkları bir politikaları var. Biz bu politikaya Mare Nostrum, yani Akdeniz bizim deniz diyoruz. Bunu Benito Mussolini 2. Dünya Savaşı sırasında her alanda söyledi. Mare Nostrum, Mare Nostrum, yani Akdeniz bizim deniz dediler. İtalyanların amacı şu. İtalyanlar Akdeniz'deki tüm kıyıları istiyorlar. Bu adamların amacı Akdeniz kıyıları. En fazla Akdeniz kıyıları kimde? Osmanlı'da. Gene hatırla Birinci Dünya Savaşı sırasında İtalyanlar nereye çökmüştü? Antalya, Alanya, değil mi? Fethiye, Muğla, Bodrum, Ölüdeniz. Bak. Hatta küstüler bu adamlar. Niye? İzmir ve çevresi İtalyanlara verilmişti. Londra gizli antlaşmada. Daha sonra bunu Paris'te Yunan'a verdiler. Adamlar küstü gitti lan. Ne güzel işlediler. Biz çalışak paşam yesin. Oynamıyorum la deyip. Adamlar Anadolu işgaline ilk son verendi. E o zaman İtalyanlar da benim kıyılarımı istiyor. Düşman. Bir diğer sürpriz devlet ise bu dönemde Prusya diye adlandırılan ama siyasi oluşumunu tamamlayınca Almanya ismini alan Deutschland'dılar. Almanlar. Peki Almanlar ne istiyor? Abi Almanya'da aynı İngiltere, Fransa, ne bileyim İtalya gibi sömürge arayışı içindeler. Bunlar çok geç kaldılar sömürgeciliğe. Ve Almanlar baktı ki sömürgede geç kaldılar. Bir devrim patlattılar. Bak şimdi sanayi devrimi ilk nerede başlamıştı? İngiltere'de. Bir diğer sanayi devrimi de Almanya'da yaşandı. Ve biz bu sanayi devrimine ağır sanayi diyoruz. Yani demiri çeliği işliyorlar. La yıl olmuş 2025, 2024, 2025. Hala dünyanın en büyük ağır sanayisi kimde? Almanlarda. Bir saysana Almanların çıkarttığı arabaları. Bak demiri çeliği nasıl işliyorlar. Audi'si, BMW'si, Mercedes'i, Volkswagen'i, yani Skoda'sı, Opel'i, gerçi Opel'i sattılar sanırım Fransızlara. Dünya kadar araba üretiyorlar adamlar. Niye? Ağır sanayi mükemmel. Adamlar bu ağır sanayiyi 19. yüzyılda patlattılar. Ağır sanayide ne işliyorlar? Demir, çelik. Sıkıntı var mı bunlardan yana? Yok. Ama bir sıkıntı var. Sıkıntıları ne? Enerji. Ve bu enerji ihtiyaçlarını karşılayabilmek için gene iki tane enerji var. Biri kömür, biri petrol. Kömürden dolayı kiminle kavga ediyorlar bunlar? Fransızlarla bak. Alsace-Lorraine savaşını yapacaklar. Ve Alsace-Lorraine bölgesini Almanlar çökecek. Ama Almanlar da kısa bir süre sonra fark etti ki kömürün isi, pisi, pohu, püsürü çok. En güzeli ne? Petrol. Peki petrol en çok nerede? Orta Doğu'da. Orta Doğu kimde? Osmanlı'da. Peki Osmanlı'nın başında bu dönem kim var? Osmanlı'nın başında bu dönemde iki Alman'ın çok yakın bir dostu var. Almanya'nın bu dönemde bir başbakanı var. Bismarck. İmparatorları ise 2. Wilhelm. <coughs> İkinci Wilhelm ve Bismarck. Bu Bismarck'la Wilhelm'in bir kankası var Osmanlı'da. Kim o? İkinci Abdülhamit. Abdülhamit daha şehzadeliği döneminde Bismarck ve Wilhelm'le mektuplaşırlar. Yakın dostlukları var. Bunun da sebebi şu. Abdülhamit borsa oynar. Borsa oynamayı çok sever. Bu borsayı da genellikle Alman borsası üzerinden oynuyordu. Bismarck Wilhelm'le sayesinde. Onların aracılığıyla yapıyordu. Ve Abdülhamit sürpriz şehzadedir. Başa gelme ihtimali çok düşüktü. Çünkü kendinden önce Aziz ve 5. Murat var. Ve Aziz, 5. Murat, 2. Abdülhamid'in yaşları birbirine çok yakın. Ekber Erşat'a göre Aziz başta ve Aziz normal bir saltanat süreci geçirse ki biz Aziz'i tarihte ne diye anıyoruz? İntihar eden padişah. Yersin. Adamı kaptırdılar. Ama yersin hesabı intihar etmiş gibi gösterdiler. Aziz'in ölmesi başa 5. Murat'ı geçirir. 5. Murat normal bir saltanat dönemi geçirse, yani bir 10-15 yıl, Aziz de aynı şekilde bir 10-15 yıl geçirseydi, yani Abdülhamid'in başa geçme ihtimali sıfırdı. Çünkü yaşları çok yakın. O zamana ölür nasıl olsa deniyordu. Onun için Abdülhamid hiç kafeste kalmadı. Gayet rahat bir şehzadeliği oldu. Ve bu şehzadeliği döneminde de çok iyi geliştirdi kendini. Bismarck'la Wilhelm'le dediğim gibi borsa üzerinden bir ahbaplık başlatıldı. Bu arada bizde 5. Murat niye normal bir saltanat geçiremedi? O da 93 gün tahtta kaldı çünkü. Deli dendi, tahttan indirildi. En kısa sürede tahtta oturan kişidir. Ve Abdülhamit başa gelince Bismarck'la Wilhelm'le olan dostlukları daha da arttı. Ve bu artan dostluk dünyanın en büyük projelerinden birini başlattırdı. Biz bu projeye, şunu birazcık aşağı indireyim. Biz bu projeye 3B diyoruz. Yani Berlin, Bağdat, Basra hattı boyunca uzanan 2. Abdülhamid'in meşhur Hicaz demir yolları. Bunu Almanlarla beraber yaptık biz. Bak bu proje nasıl bir şey? Bu demiryolu Berlin'den başlar. Bak Berlin'den başlar. Bağdat'a, Bağdat'tan Basra'ya gider. Yani Berlin'i Orta Doğu'ya bağlıyor. Ve Almanlar nereye giriyor? Orta Doğu'ya. Orta Doğu'ya Almanlar bizim kara kaşımızdan, kara gözümüzden dolayı mı geliyor? Hayır. Neyden geliyorlar? Petrolden.
Yani Almanya ve İngiltere bu dönemde Orta Doğu'daki petrolün peşinde. İngiltere benimle kavga ede ede çatışa çatışa geliyor. Ama Prusya yani Almanya ise dostum olarak bölgeye geliyor. Anlaştık. Bu Osmanlı'nın bu dönemdeki dış politikası. Peki Osmanlı bu dış politikada kurtulabilmek için neler yapacak? İşte meşrutiyetleri ilan edecek. Ne bileyim yeni yeni ıslahatlar yapacak. Orduyu modernize edeceğim diyecek gibi birçok uğraşa girecek. Ama başaramayacak. Peki Osmanlı'nın bu dönemde dış politikanın yanında iç politikası nasıl? İçerideki sorun ne? Veya içeride bir sorun var. Evet. Bu dönemdeki en büyük sorunumuz şu. Fransız İhtilali sonrası yayılan milliyetçilik akımları. Milliyetçilik akımları. Bu bizim için büyük bir sorun. Neden? Bu milliyetçilik akımlarıyla beraber bizde isyan eden azınlıklar var. Bütün azınlıklarımız isyanda. 19. yüzyıl itibariyle Osmanlı'daki azınlıklar patır patır isyan eder ve patır patır hepsi bağımsızlık almak ister. Yani Fransız İhtilali sonrasında milliyetçilik akımıyla azıtmış azınlıklar var. Peki Osmanlı bu azınlıkları durdurabilmek için bu dönemde neler yapacak? Osmanlı bu dönemde azınlıklara karşı düşünce akımları ortaya atmaya başlayacak. Ney mesela? <coughs> Osmanlıcılık, milliyetçilik yani Türkçülük, İslamcılık, Batıcılık, Ademi merkeziyetçilik gibi birçok düşünce akımı ortaya attık. Yeter ki bu adamlar bizden ayrılmasınlar diye. Peki bu düşünce akımlarından hangileri işe yaradı? Neler bizim için faydalı oldu? Diğer derste de onlara bir bakalım. Vaktimiz azaldı. Olur mu? Buraya kadar anlamadığınız, aklınıza takılan bir şey var mı? Sanırım yok. 10 dakika mola. Uşak. Yani kaçta başlayacağız? Şu anda yarım 30 desek 40'ta. 20.40.
20.40'da tekrar devam edelim. Hadi görüşürüz uşak.